Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, Vikendi'de e, bir mağara var. O mağaraya gireceğiz. Hemen şu an mağaramıza geçeceğiz. Arkadaşlar bu mağara çok güzel bir mağara arkadaşlar. Loot'u çok güzel, bir efsane bir loot'u var. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atarsanız beni çok sevinirsiniz arkadaşlar. Bak bu aralar abonelerimiz düşük. Biraz daha düştü. Bir on beş abone yapar mısınız ya? on beş ya. Çok bir şey istemiyoruz ya. on beş abonemiz olursa iyi olur arkadaşlar. Hemen size Vikendi'deki haritayı gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bu e, gördüğünüz gibi mağara tam da Podoz Pot Voston'un tam da şurasında. Şuralarda bir yerde bak arkadaşlar. Aha, şura. Şuralarda bir yerde. Evet arkadaşlar. Hemen şimdi oraya gidip ineceğiz. Hemen inelim. Uçağımız da biraz düz bir yerden hiç geçmiyor mu? Ne yapalım? Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurası. Hemen şu cam faktörünün oradan atlayacağız. Podozovosta'ya atlayacağız. Orayı nasıl kırıldığını arkadaşlar söyleyeyim size. Oranın kapısını arabayla da kırabilirsiniz. E, el bombasıyla da ve yakıt deposuyla da e, kırabilirsiniz. Bunu bilmiş olun arkadaşlar. Bu, bu bilgi size faydası olduysa e, kanalımıza abone olup like atarsanız çok iyi olur bak. El bombası, e, e, yakıt deposu, araba. Bunlarla. Bunlarla kapıyı kırabilirsiniz. Hemen atlayalım. Hemen atlayalım. Hemen ben beş dakikaya atlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu eve iniyoruz. Bu evde yakıt deposu, el bombası gibi şeyler bulursak hemen ondan sonra geçeceğiz ve orayı kıracağız. Hemen ilk önce bir güzel e, bir şeyler bulmaya çalışalım. Dikey tutamağı var. Yanında keskin nişancı. Arkadaşlar oradan en çok bir de keskin nişancı çıkıyor. M yirmi dört çıkıyor. Ondan sonra e, kar filan çıkıyor. Yani çok şeyler çıkabiliyor. Hemen şuradan bir alalım. Bir tane de lazer alalım. Bir yakıt deposu, el bombası filan çıkarsa çok iyi olur. Hemen alalım. Yakıt deposu yok mu ya? Yakıt deposu verin bize. En çok da yakıt deposu buluyorum ben. El bombası biraz zor buluyorum.
Arayalım, arayalım, arayalım. Yok. Silahlarla da girelim. Oranın çok isteği, ta, istekçisi oluyor. Giren oluyor. İlk biz girmemiz lazım arkadaşlar oraya. Hemen geçelim. Ya verin lan bize bir tane güzel bir şey. Hadi be, güzel bir şeyiniz yok mu? İyi adamlara bak. Buz diyarı M dört yüz on altısı var. Arkadaşlar videomuzu nasıl yapacağız? Hemen buraya girmişiz. Yok mu ya? Yok mu? Hangi eve girmedik? Biz girdik, hepsine girdik. Şu bak şimdi size orayı göstereceğim de. Ay şu eve gireyim, ondan sonra hemen oraya geçelim. İlk biz girmemiz lazım oraya. Oraya. Hemen girelim, alan da gelecek. Hemen. Hemen girelim. Gir gir gir. Ya ver bize bir tane. Bomba, el bombası falan ver. Başka zaman verir ha. Video çekmesek her yerden çıkar. Video çekmesek her yerden çıkar ya. İki tane ev mi var? Buna baktık mı? Baktık değil mi? Arkadaşlar ben size hemen yeri göstereyim. Yerini göstereyim size. Ama el bombamız bir şeyimiz yok ki. İstersen ne yarayacak? Burası, buraya girmiş miydik? Girdik girdik. Hemen size yeri göstereyim. Ondan sonra el bombası falan bulup geleceğim ben. Hemen size yerini göstereceğim. Yeri, evet arkadaşlar, yeri şurası. Şuraya koyacağız ve patlatacağız. Hemen ben beş dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar, yakıt depomuzu bulduk. Hemen bunu alıp oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Hemen koyalım. Hemen buraya koyuyoruz. Hemen gördüğünüz gibi koyduk. Ondan sonra elimize bir silah alıyoruz. Hemen şunun üstünü tutuyoruz. Gördüğünüz gibi kırılıyor. Hemen içeri girelim. Arkadaşlar alan bize vuracak ama bir şey olmaz arkadaşlar. Sizin için değer. Otomatik alalım, bu otomatiği ver bize. Hemen molotof filan hepsini alacağız. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun içinde bir de bir challenge videosu çekeceğim. Ama bu videoya on beş bin abone ile like gelirse o zaman. Görüyorsunuz arkadaşlar, loot'u çok iyi. Arada sırada içinden e, fişek bile çıkabiliyor yani. O kadar diyeyim ben size. Görüyorsunuz. Hemen şuraları tutlayalım. Hızlıca lootlamaya çalışıyorum. E, alan gelecek.
Aha, M dört yüz on altı bulduk. Gerek yok. Biraz sonra kar doksan sekiz M yirmi dört falan çıkıyor. Aha bak, karımızı bulduk. Hemen alalım şunun yerine karı. Aha, al. El bombasını al. Ondan sonra şunu şeylerini at. Tamam. G otuz altı lazım değil. M dört yüz on altı lazım bize. Hemen M dört yüz on altı falan bulursak iyi olacak. Bir tane daha kar bulduk. Görüyorsunuz. M yirmi dört çıkmadı ya. İkisinden birisi çıkıyor. M yirmi dört de çıkabilir mi? Bilmem ki. Bilmem. Gezip bakacağız. Çıkacak mı? Çıkmayacak mı? Hemen. Ondan sonra şurada bir mağaramız var. O mağaraya gidelim. A K M bulduk. A K M de iyidir. A K M'yi severim. Hemen. Burada da full kit mit. Öyle şeyler çıkıyor. Alalım. Çantada nasıl yerimiz yok. Atalım. Dikey tutamam, bir tanesi kalsın. Şunu da at. Ha, alalım şunları. Evet. Evet arkadaşlar, bir de bombadan patlatmamızı göstereceğim. Buradan da çıkış var. Bak hemen göstereyim size hemen. Dur. Hemen onları almayacağım. Yeter, çok aldık. Hemen gidelim. Görüyorsunuz. Bu diğer giriş kapısı. İki tane giriş kapı. Hemen şimdi onu da el bombasını elimize alıyoruz. Gördüğünüz gibi şuraya el bombasını bırakıyoruz. Uzaklaşıyoruz ve gördüğünüz gibi patlıyor. Evet, patladı. Gördüğünüz gibi kırıldı. Oradan da çıkabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, biraz daha lootlayayım. Ondan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Ee, işaret fişeğimiz bulamadık. İşaret fişeği çıkmadı. Ama çıkabiliyor da yani. Hemen aramaya devam ediyoruz. Az daha arayayım, ondan sonra videomuzu sonlandıracağım. Şuralara şuralara falan bakalım. Bakalım, uzun şarjör, keskin nişancı, alev, o gizli oto. Evet, öyle şeyler. G otuz altı lazım değil. Evet, evet. Ee, onların üstünde bir şeyler olmuyor. Az az bir şeyler oluyor da çok bir şey çıkmıyor onlardan. dört x'imiz var mı? Varmış. Evet takalım arkadaşlar, alan geliyor. Gelsin, sıkıntı yok, ben size bu videoyu çekeceğim. Evet görüyorsunuz, hemen şunların üstüne de çıkayım. Göstereyim, ondan sonra videomuzu sonlandıracağım. Evet, bir tane daha kar çıktı.
Oğlum A K M'yi niye bırakıyorsun sen? Tamam arkadaşlar, evet. Bu videomuz buraya kadardı. Kanalımıza abone olup like atarsanız bizi çok sevindirirsiniz. Arkadaşlar abone olup like atarsanız çok iyi olur bak.